Mesele on. Arazlar ve Beka. Ehli sünnet vel cemaata göre arazların baki kalması, sürüp gitmesi mümkün değildir. Bir kısım Mutezile ve Kaderiye'den Muhammed B. Heysam'a göre arazlar cevherler gibi bakidirler, kalıcıdırlar. İçe yağındaki beyazlık ve siyah kargadaki siyahlık devamlıdır ve müşahede edilmektedir. Banfar arazdırlar. Aynı durum diğer arazlarda da söz konusudur. O halde bütün arazlar arasında fark yoktur. Ehli sünnet vel cemaatin görüşü şudur: arazlar baki kalıcı iseler, bu ya kendi nefisleriyle veya bir beka ile veyahut kendileriyle ve beka ile olmayan bir şekilde olur. Kendi nefisleriyle ve beka ile olmayan bir tarzda baki kalmaları mümkün değildir. Eğer böyle olsaydı baki olmazdı ve zaten baki olan bu iki durumun dışında değildir. Yani ya kendi nefsiyle bakidir veya bir başka sıfatından dolayı bakidir. Arazların kendi nefisleriyle baki olmaları da mümkün değildir. Zira hareket eden C müteharrik. on dokuz O. Kendi nefsiyle değil başkasıyla hareket eder. Katil ve vuran böyle olduğu gibi, baki de böyledir. Baki olan kendi nefsi gereği kalıcı olsaydı on u fenası, sona ermesi düşünülmezdi. Halbuki o fena buluyor, sona eriyor. Arazların bir beka ile kalıcı olmaları da mümkün değildir. Bir beka ile kalıcı oldukları mümkünse o takdirde iki durumla karşılaşılır. Beka ya onunla birlikte veya ondan ayrı olur. Eğer bu beka ondan başkasında kayım olursa, bu başkası daimi, baki olur. Buna hareketi örnek göstermek mümkündür. Hareket bir zatta var ise o zat hareket eder, başkası edemez. O halde arazın başkasında bulunan bir beka ile baki olması mümkün değildir. R. Araz kendisinde bulunan bir beka ile de baki olamaz. Böyle bir düşünce sözü sonsuza kadar götürür. Bu ise akıl almaz bir iştir. Şu halde şöyle denmez, sıfat sıfatta bulunan bir beka ile kalıcıdır. Beka sıfattır. Buna göre sıfatta kayım olan bir beka ile bu beka baki olur. Üçüncü ve dördüncüler de böyledir. Böyle bir görüş sonsuza kadar gider. Bunu terk etmek gerekir. Öyleyse başa dönmek icap eder. Arazların varlığına delil şudur, biz birleşmiş iki şey görürüz. Bunlar sonra ayrılırlar. Bunların birleşip ayrılması şu hallerden biriyle olur. İkisinin zatlarından dolayı birleşmişlerdir. İkisinden birinin zatı gereği bu olmuştur. Bir sıfattan dolayı birleşme vuku bulmuştur veya bunların hiçbiri olmadan olmuştur. İkisinin zatından veya birinin zatından veyahut bir sıfattan dolayı birleşme olmamıştır. Zatları gereği, birleşme olsaydı, zatlarının baki olması halinde ayrılmanın olması düşünülemezdi. O iki sıfır. Diğer yandan zatları ve bir sıfat olmadan birleşmenin olması da mümkün değildir. Bu ise birleşmenin batıl olması demektir. Zira birleşme bunlar olmaksızın vuku bulmaz. O halde birleşme bir manadan C S I F A dolayıdır ki bu iki zattan başka bir şeydir.
Bu ise arazdır ve sıfattır. Bir misal, insan Zeyd'in evden çıkışını beklemektedir. Oysa Zeyd evin içindedir, dışarıda değildir. Onun mevcut olmayanın vücudunu beklediği şüphesizdir. Zira içeride mevcut olan Zeyd'in dışarıda vücudu imkansızdır. Bu o insanın Zeyd'in zatının gerisinde bir durum olan vücudunu beklediğini gösterir. Bu ise ancak arazdır ve sıfattır. Ehli sünnet vel cemaat cismin azın, ı iki cevher, çoğunu nihayetsiz kabul etmiştir. Bir kısım mutezile, cismin azını sekiz cevher, çoğunu sonlu olarak kabul etmiştir. Onların dediği şudur, C C isim adet olarak uzunluk, genişlik, yüksekliğin adıdır. Bu ancak sekiz cevherle tespit olunur. Ehli sünnet ve cemaate göre cisim, hacmi, gövdesi, cesameti olan şeydir. Bir cevher diğerine ilave edildiğinde cisimlik gerçekleşir. Mu'tezile'nin cismi, sekiz ebadlı şeye verilen isim olarak görmeleri doğru olmayıp cisim hakkında bizim söylediklerimiz cismi tanımlar. Mesele bir bir. Alem, in yağışı.